Herkese yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün başlıktan anladığınız üzere S iki bin satış videosu. Arabayı ilana koymuştuk. İlk önce nasıl gelişti satış onu anlatayım sizlere. Bir tane takipçimiz yazdı bize aracı almak istediğini ve sonrasında aradan bir, bir ay falan geçti herhalde. Tekrar yazdı. Takasta arabaları vardı kendisinin de. Onları görüştük. üç aşağı beş yukarı takastaki arabalar konusunda bir anlaşmaya vakıf olmaya başladıktan sonra anlaştık. Kendisi geldi, arabaya baktı, kaporasını verdi. Bugün neler gelişecek? Bugün aracımızı götüreceğiz, göstereceğiz. Sistem Honda Murat abiye göstereceğiz. Zaten bu araçları biliyorsunuz arkadaşlar, motorundan öyle ekspertizler vesaire çok anlamayacaktır. O yüzden e, Türkiye'de, İstanbul'da bakan birkaç tane Honda S iki bin, Type R bu tarz güçlü arabaları, spor otomobillere bakan birkaç yer var. Bunların doktoru tabiri caizse. O yüzden Sistem Honda Murat şimdi bu arabaya bakacak. Biz ekspertizine gideceğiz. Kardeşimiz Yalova'dan geliyor kendisi. Araba inşallah ona kısmet olacak. Biz de alırken Murat abiye götürüp göstermiştik. Biliyorsunuz bunda hiç darılmaca, gücenmece yok. Şimdi satarken de Murat abi bakacak, kararını verecek. Ona göre bir şey uygulayacağız. Bakalım neler olacak. Aşama aşama bu videoyu sizlere atacağım. Biraz hüzünlüyüm S iki binin gidişine. Biraz mutluyum, biraz hüzünlüyüm. Ee, güzel bir kardeşimize kısmet olduğu için mutluyum. Çünkü kendisinin çocukluktan beri hayaliymiş bir S iki bin sahibi olabilmek. Ee, bizim de çok şükür, e, dokuz aydan fazladır bizde olduğu için biz de hayallerimizi gerçekleştirdik. Hevesimizi aldık. dokuz ay boyunca bu araba bizdeydi. Ha, ben çok yağmurlu havalarda, e, kapalı havalarda vesaire hiç çıkarmadım. dokuz ay boyunca biliyorsun bir kere dahi su tutulmadı bu arabaya, yıkanmadı yani. Hep tozunu aldım, bezle tozunu aldım, bezle tozunu aldım, çizmeyen bir bezle. İnşallah kardeşimiz de değerini bilir ve iyi günlerde kullanır. Bu araçlar birçok kişi arkadaşlar, e, mezar oldu yani, bunu söylemek gerekirse. E, ben de alan arkadaşa defalarca yani gelip araca baktığında bunu söyledim. Dikkatli kullan, dikkatli kullan, Allah kaza bela vermesin. Çünkü biliyorsun üzerinde bir tavan yok bu kabrio araçların tentel olanlarda. Allah korusun en ufak bir kazada ölümle sonuçlanıyor yani, işin açığını söylemek gerekirse. O yüzden bu aracı dikkatli kullanmak lazım, kurallarına uygun kullanmak lazım diyorum. Bu temennilerimi de iletiyorum. Videoya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, Sistem Honda Murat abiye geldik. Murat abi şu an arabayla test sürüşüne çıkıyor.
Sen satıyorsun ha bu arabayı.
He.
Nankör. Nankör.
Evet, alırken. <laughs> Alırken çok uğraştırmıştık. Emre Bey, Sistem Honda Murat'ın veda iftarı. <laughs> Murat abi üstünü açtı, teste çıkacak. Allah yardım etsin sağ koltukta oturana. Bakalım neler olacak test esnasında.
Merhaba.
Vay Emrullah Bey merhaba. İşte bunlar Sistem Honda'nın gizli kahramanları. Görünmeyen yüzleri. He? Taktım. Alırken de böyle heyecanlıydım. Satarken de heyecanlıyım. Allah hayırlısını nasip etsin. Evet. Evet, S iki bin satıldı arkadaşlar. Şöyle şimdi son rüzgar bırakırsa, izin verirse son videosunu çekiyorum. Ekspertizden çok şükür dediğimiz gibi çıktı. Herhangi bir sıkıntı olmadı. Yeni plakası yetmiş yedi Edirne Hatay iki yüz yirmi iki oldu. Yalova bir S iki bin gördü. <laughs> Yalova'ya hayırlı olsun. Buradan yolculuk Yalova'ya Şahin kardeşime satıldı. Şahin hayırlı olsun.
Hayırlı olsun abi. Allah razı olsun.
Allah kaza bela vermesin.
Allah utandırmasın.
İyi araba aldın ha.
Aynen. Mal boncuk.
<laughs> Allah razı olsun. Güle güle günlerde bin inşallah.
Amin inşallah.
Evet, artık bundan sonra Yalova'da, Yalova sokaklarında görebilirsiniz arkadaşlar. Yeni plakasını da gösterdim sizlere. Şahin'in özel plakasıydı bu, özel serisiydi. Hep bu seriyi tutuyormuş kendisi. Bu arabada da bu seriyi tutmak istedi. Hayırlı olsun. Bir maceranın daha sonuna geldik. Biraz içim buruk, biraz içim e, yani ne bileyim gözüm gibi bakıyordum. Herkes biliyor bunu. Yani oturup karşısında çay içmek bile bana çok keyifli geliyordu bu arabanın. Şimdi satıldı. Bu videoyu da böyle bir hatıra olarak bırakacağım. Videonun devamında takas yaptık. Şahin'le birkaç araba da aldık. O takası da sizlere anlatacağım arkadaşlar. Hayırlı olsun. En azından takipçimize, bizi seven, bizi takip eden, bizi bilen, bizim videolarımızı izleyen birine nasip olduğu için çok çok sevindim. Bu beni çok mutlu etti. Yabancı birine gitmedi. Hiç yoktan arada bir fotoğraflarını, videolarını da isteriz arabanın. Hayırlı olsun tekrar. Allah kaza bela vermesin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, takasta aldığımız araç Volkswagen Beetle bir nokta iki iki bin on altı boyasız, hatasız elli yedi bin kilometrede bir araba. Şahin'den bu arabayı aldık kardeşimizden. Ee, bu araba full stok, manuel, tek şey manuel işte, otomatik olmasını yeğlerdik ama manuel bir araba. Ee, herhangi bir led far yok. Şöyle göstereyim, makyajlı kasa diye geçiyor bunlar arkadaşlar. Ama arabada bir led far yok. Sunroof var ama e, cam tavanlı modelleri çok az bunların. Hep cam tavansız görüyorum ben ilanlarda. Var, cam tavanlı da var ama yoğunluğu cam tavansız olanlar. Cam tavan olması güzel. Ben led far bu arabayı yapmakla yapmamak arasında çok kararsız kaldım arkadaşlar. Bu on sekiz disk jantları var bunların, retro jantları. O jantlardan koyup, tamam mı, led far takıp işte led stop takıp arabayı yere basıp güzel manuel de zaten hoş bir araba yapma konusunda hala kararsızım ama şöyle bir baktım da yani led farı kaç kişiye sorduysam herhalde bunlar Çin'den konteynerla ya da Tayvan'dan konteynerla geliyor. Şu an hiç kimse de yok. Ona sordum, buna sordum. Bayağı e, garajlarda yok, elimizde yok. Hepsi bekliyoruz, mal bekliyoruz diyor. Muhtemelen hepsi bir konteynerdan geliyor. Tek tek buradaki garajlara dağıtılıyor, Türkiye'deki garajlara diye biliyorum.
Jant var, jant bol, e, o disk retro jantı bol ama e, bu aracı da yapmakla yapmamak konusunda kararsızım. Sizin de yorumlarınız nedir? Aşağıya yazın. Şu an ilana girdik bu haliyle ama sorun değil. İlandan çeker yaparız da yani, o bizim için fazla bir şey değil. Bunun dışında garajımızda bir tane de Volkswagen Caddy aldık arkadaşlar. Yani kapalı kasa Şahin çiçek işi yapıyordu, çiçekçilik işi yapıyordu. Hem kapalı kasa Caddy'yi hem de bunu verdi. Karşılığında e, bir de üzerine bir miktar parayla S iki bini almış oldu yani. E, bu ticareti de size böyle anlatacağımı söylemiştim, <laughs> söz vermiştim. Anlatayım dedim arkadaşlar. Beetle güzel, rengi mengi hoş yani, işin açığı boyasız hatasız bir araba, bu çok büyük bir artı. E, rengi, duruşu falan güzel, herhangi bir etrafında eziği falan yok. Bir tamponun şuralarda böyle ufak tefek lekeler var. Onun dışında o da kaldırım sürtmelerinden kaynaklı. Onun dışında arabada böyle ezik, göçük e, vesaire bir sıkıntı yok. Bakalım, belki Beetle projesine başlarsak zaten ilerleyen videolarda da bu projeleri görmüş olursunuz. Ee, sizler de videoları aşama aşama izlersiniz. Ama şu an için kararsızım dediğim gibi, aşağıya yorumlarınızı bekliyorum. S iki bin de gitti. Bir hayırlı olsun, alırız artık.